Hayırlısı abi.
Yılların sorununu bitireceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Önce elektrikleri aldırdık. Onun için biraz geç kaldık.
Evet.
Allah nasip ederse bugün Bismillah diyoruz yani.
Bugün mü başlıyorsunuz nasipse?
Bugün başlıyoruz.
Parke taşı.
Komple üst yapıyı yapacağız artık yani.
Şey.
Hayırlı cumalar. Cuma mübarek günü başlıyoruz artık. Çok güzel olmuş. 28 sene olmuş bu yollar yapılmayan.
27 doldu.
28. sene.
94'te geldik zaten bu çarşıya. Ağustos ayıydı. İlk buraya başlandı. Ondan beri.
Burayı yapmak Allah bize nasip etti.
Allah nasip etsin.
İnşallah Cuma mübarek günü başlıyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz inşallah.
Bismillah dedik. İyiyiz şükür. 28 sene olmuş tam başkanım öyle diyor. Kimse girmedi buraya diyor.
Evet.
Biz de söz vermiştik. O sözümüzü yerine getiriyoruz. Bugün başlıyoruz inşallah.
Hoş gelmişsiniz. Yani bizim bu yollar çok kötü.
Başlıyoruz işte, bugün bitiyor. Bugün kaldırmaya başlıyoruz yani.
İyi hayırlısı. Hayırlısı olsun inşallah.
Tamam.
Tamam.
28 sene sonra yapıyoruz.
Tamam.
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 Bir dertten kurtaracağız sizi.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Bu sorunlarımızı görüyorsunuz. Çamur, şey, pislik. İnşallah güzel bir yola kavuşacağız.
Şimdi başkanım dedi 28 sene oldu dedi. Kimse buralara dokunmadı dedi.
Doğrudur, doğrudur.
Biz geldik, söz verdik. O sözümüzü de yerine getiriyoruz bugün.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Eksik olmayın.
Tamam. Hadi. Yollarınıza başlıyoruz bugün. Bismillah dedik, başladık.
Çok sağ olun.
Cuma mübarek gününde.
Sağ olun başkanım.
Önce elektrikleri yer altına aldık. Şimdi de yollarınıza başladık.
Çok iyi oldu inşallah daha Evet.
İyi oldu değil mi? Arabalarınız tamirciden gelmiyordu beriye değil mi?
Gelmiyordu. Yollarda çok sıkıntımız vardı.
Şimdi bitiyor.
Arabalarla geçmeye korkuyorduk. Buraya park etmeyelim, yan tarafa park edin diye uğraşıyorduk yani.
Allah nasip ederse 2 ay içinde bitmiş olacak.
İnşallah başkanım. Çok sağ olun.
Başladık bismillah bugün.
İyi yaptınız başkanım.
Sizi kurtarıyoruz büyük bir dertten. Tamam mı? Hadi bakalım. En çok sen kızıyordun değil mi? Yollardan. Evet. Yollar kötü. 28 sene olmuş tam. Kimse girmemiş. Ben söz verdim. O sözümü bugün yerine getiriyorum.
Güzel olur başkanım.
Bismillah dedik, başladık. Önce yer altına aldık telleri, bir daha bir daha uğraşmayalım diye. İnşallah 2 aya bitireceğim. Sizi bu dertten kurtaracağım ben. Tamam. Hadi görüşürüz.
Nasılsın, iyi misin? İyi abi, sen nasılsın abi? İyiyim. Buyurun çek açalım.
Bugün başlıyoruz. Kaç sene oldu buradasın?
98.
98'den beri kimse yapmadı değil mi bu yolları?
Çetin Başkan, çalışkan başkan. Çetin Başkan, çalışkan başkan.
O 98'de gelmiş, onu görmemiş. Ha.
Başkan ne diyeyim, çalışkan başkan.
Tamam, hadi görüşürüz. İyi misin? Arda ne yapıyorsun? Allah nasip ederse çok hızlı bir şekilde havalar müsaade ederse. Bir taraftan hemen başlayacak arkadaşlar yani.
İnşallah. İyi olur yani.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Tamam, sağ olun.
Bundan sonra başlayacak mıyız? Başlayacak mı arkadaşlar?
Numara ya. Arabalar alt takım yaptırmaktan bıktıydık ya.
Erbiller Sanayi Sitesi'ni biliyorsunuz 40 yıl sonra üst yapısını değiştirmiştik. Uzun yıllardır süren sorunları bizim sloganımızda olduğu gibi tıkır tıkır çalışıp teker teker bitiriyoruz. Bugün de Cuma mübarek günde Gıda Çarşımızın üst yapısıyla ilgili söz verdiğimiz gibi çalışmalarımızı başlattık. En kısa sürede de vatandaşımızın kullanımını açacağız.
Yollar çok güzel oldu. 20 seneden beri bu yollar böyle altyapı çok kötüydü burada. Çok güzel oldu gelişmeler. Tertemiz bir üst yapıya sahip olacağız. Çetin Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Gıda Çarşımızın gerçekten şu ana kadar en büyük yaşadığımız problemdi bu yollar. Çünkü bunların temizliği olsun, şeyi olsun, tozu olsun çok büyük problemler yaşıyorduk. Allah razı olsun Çetin Başkanımızdan biz bununla ilgili talep ettik. Dedik ki şu yolları lütfen yapalım edelim. O da 2022 önce 22 yılı için bize söz vermişti. Sonradan bunu 2021'e bu yıla çekti. Bundan önce şey yapıldı. Elektrik kablolarının yer altına alınması olayı yapıldı. O da gayet güzeldi. Şimdi de bu taşların kaldırılıp yerine parke taşlarının konulması gerçekten bizim gıda çarşımızın için çok çok iyi olacak. Ve bundan dolayı da Çetin Başkanımıza gerçekten buradaki bütün mekan sahipleri olarak çok çok teşekkür ediyorum. Eksik olmasın.
Yolda eğimli zaten. Yağmurlarda falan hep dükkanlar su basma tehlikesinde yaşıyordu. Araçlar hep her seferinde, her sene bir iki sefer alt takım yapılıyordu zaten. Binek araçların hepsinde alt takım yapılıyordu. Çetin Başkan sağ olsun bir bu konuya değindi. İlgileniyor da sağ olsun başladılar. 94 yılından beri esnafız burada. 94 yılından beri bu yolla ilgili hiçbir çalışma yapılmadı. Hep aynıydı. En basiti şu köşedeki bizim logarımızı görebilirsiniz. 94 yılından beri bu logar aynı şekilde böyle ne açıldı ne kapandı.
Gıda çarşısı bizim diyelim misafirlerimiz de geliyor, borsamıza da geliyor. İşte çarşımıza ihracatçı firmalar da geliyor. Yolları böyle görünce bize de soruyorlar ya bu yollar neden yapılmıyor? Vallahi olmadı, yapılmadı diye hep şey yapıyorduk. Serzenişte bulunuyorduk ama sağ olsun Çetin Başkanımız bu işe el attı ve hayırlısını yapacağına inanıyoruz ve yapıyoruz zaten. Çok kendisine teşekkür ederiz.